Hepinize merhaba arkadaşlar. Baylar Oyunda'nın bir bölümü daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Team Fortress ikide ne yapacağız? Team Fortress ikinin e, bir modu var. Bu mod neyse peki? Robot oluyoruz. Bildiğiniz, gördüğünüz gibi robot oluyoruz. E, robotlarla birlikte e, bizim tankımız olan mavi, kırmızılar olan tankı, kırmızı tankı ittirmeye çalışıyoruz ama o kendisi gidiyor. E, biz sadece e, vurmaya çalışıyoruz adamları. Engellemeye çalışıyoruz yani. Onlar gittikçe biz öldüreceğiz ve başladı. Her of, şunu alabilirim ben. Adam bana über bastı. Oraya hiç sesin çıkmıyor, sonun çıkmıyor senin de.
<laughs> Evet, ben senin konuşmanın bitmesini bekliyorum.
Ya sen konuş istediğin gibi. Dur arkadan surprise yapacağım.
Aa, öldüm be.
<laughs> Surprise. <laughs>
Gerisini söylemek istemiyorum bu kelimenin. Dostum iyi oynuyorsun.
Ben mi? Yok, surprise yaptım diye o kadar.
Evet.
Siz yani. Hop. Böyle. Tipe bak Allah aşkına.
Kanka bu arada bilgi verirken bir şey atladım.
Ne oldu?
Dostum en sona geldiğinde bir insan onu ittirmesi lazım.
Öf. Neyi?
Tankı.
Öf, öldüm. Neyi bir daha söyler misin bizlere?
Ee, şey e, tank en sona geldiğinde şey bizim ittirmemiz gerekiyor. Hani bir insan ittirmesi gerekiyor.
Aynen. Hı.
Onu söylemeyi unuttun galiba.
Evet. İttireceğiz. Ne diyeyim? Evet, evet. Bazen büyük e, robotlar geliyor. Onları biz bot, yani insan değil botlar oluyor onlara.
Hayır kanka, bot olmuyor, biz oluyoruz.
Oo.
Bot olmuyor, biz oluyoruz kanka.
Bak bunu bilmiyordum. Daha yeni girdim hiç. Ah, Skat'ı uçurtturuyoruz biz. <laughs>
Sen şey Buster falan oluyorsun. Çok iyi oluyor bence. Ben bu sene çok herkes öneririm.
Oo, sıranın büyüklüğüne bak. <laughs> Aha, büyük adamlar geliyor.
Aynen iki sekiz geliyor. Dikkat edin, elinize vermesin.
<laughs>
Geliyorlar. Sizin tankı patlatacağım. Lanet olsun, patlamıyor bu.
Here we go. <laughs> Sentry Buster lazım bize.
Come on everybody.
Ah, geçemiyor.
Sizin tankı patlatacağız, az kaldı. Sizden Buster geliyor.
Of, öldüm.
Sizden Buster geliyor.
Katliam İskoç direndi. Karakter değiştirin bari ya. Engineer dolu ama.
Ne olayım?
Kanka bizim tank yaklaştı.
Oh. Hemen geldim.
Kanka abi bastır oldum.
Bastırma.
Ben geliyorum. Ben geliyorum. Selamun aleyküm.
Patladı lan.
Ben patlattım.
Oh. Şunu ittirelim bari. Evet, şırınga silahıyla ittirmeye çalışıyorum. Mükemmel. Mantığa bak. <laughs>
İşte Semih'ten ne beklenir?
Medic.
Aynen.
Sıra Syria bilmem ne istiyor. Karakteri değiştireceğim ya. Hop. Ne olayım? Engineer dolu. Ee, Soldier olalım. Oh, hı. Aha.
Aa Kunai çıktı.
Patlıyor. <laughs> Uuu. Ne oldu? Kunai mi geldi?
Kunai çıktı. Aynen.
Patlattı adam. Aha bizimki gidiyor. Come on. <laughs> Bizim tank iyi gitti.
Ama durdu orada.
Gidecek gidecek. Yeah. Ve kazanan biz.
G G boy. G G boy. Ah iyi oyundu. İyi oynadın.
Ee, bu haritanın ve bu modun e, I P adresini aşağıya yazacağım. Ee, istediğiniz zaman bunu da oynayabilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir mod değil mi lan? Şimdi ne olalım?
Aynen.
Yine Pyro olacağım.
Kanka bir de taunt komutu var bunun. Taunt komutu yapabiliyorsun.
Ya bize gelsene ya. Bir bakayım gelebiliyor muyum? Yok hala.
Yok gele bilmiyorum.
Buster kimde sıra bir bakalım. Bende.
Oha. Kanka. Ben M G'yim. M G'likten çıktım. Başkası benim. Kanka ben Red'e geldim.
Geldin mi? Helal. Ne olacak?
Ee, spy olurum herhalde, bilmiyorum.
Şey ol ya. E, Pyro ol, takım yapalım.
Tamam.
Tankın yanındayım ben. Sese bak bir dakika lan. Neredesin bir gel. Gel bir. Tankın gel bir gel.
Kanka gel.
Gel bir. Şu sese bak lan. Ben çakmıyorum. Öyle yerimde duruyorum. <laughs> Hadi gidelim.
Ben buraya kuruluyorum kanka.
Tamam.
Buraya gelecekler çünkü tankı durdurmam lazım.
Evet, patlattım tareti.
Benim turret patlatmadın değil mi? Zaten patlatamaz.
Bye.
Bak.
Acil buraya yardım, beni öldürmek. Abi helal olsun, sana bir şey demiyorum yani, çok iyi.
Ah, lag'a girmese. Adam bizi stair step yapmaya çalışıyor. Hadi lan uç oradan. <laughs> Ya spy ölmedi ya.
Adam direniyor.
Geber. Aha öldürdüm. Helal. Lag'a girmese oynayacağız da lag oluyor bazen, problem oluyor. Lan! Bizim tank hiç ilerlemiyor. Adamlar kurmuş sistemi.
Kanka bizden büyük robot
Aha bastır oldum. Yay! Come on. Başka silah yok mu ya?
Buster olmadın ki lan.
Neyim ben o zaman?
Sen şu an büyük robotsun.
Tamam işte büyük bir robot yani. Öyle diyor. Eh. Karşı takım da büyük medik olmuş. Keseyim bari.
Combat Medic o kanka. Combat Medic gelmiş.
Ah. Öldüm. <laughs> O neydi lan? O neydi? Pyro oldum. Ha sen misin? Scout mı?
Kanka büyük robotum.
Hangi büyük robotsun?
Şey hani var ya. Neydi onun adı? Dur, hatırlamıyorum. Büyük robot versus atıyoruz.
Evet. Aa, dalan dalana. Burada ne var? Spy dolu engineer olacağım şimdi. Engineer'imiz yok.
Kanka bak neyim.
Şuraya kuracağım.
Kanka bak neyim.
Büyük robotun gördüm.
Aynen. Ve sınırsız bu var.
Sınırsız, kontrolsüz bir sınır.
Ah patladım ya. Neyse canımız sağ olsun ya.
Ay. Ah! Spy var.
Ah çok kötü öldüm. Öldüm.
Adamlarda büyük robotla büyük heavy var.
Oha abi.
Takım olmuşlar.
Adamlar takım olmuş.
Öf. Yeah. <laughs> Ya. Yendiler bu sefer. Ya büyük heavy ile büyük medik ya.
Yani
Bu ne?
abi şansa bak ya.
Direkt ölüyorum ya. Ah, yenildik.
Al. G G.
Büyük medik, büyük heavy.
Kanka bak.
Kafama bak ya. <laughs> Ah, öldük.
Bu sefer engineer olalım.
Ben enci olamıyorum.
Aha. Sınırlı mıyız? Aa, bu bu harita direkt mi başlıyor?
Ha abi olmuş ya. Evet bu arada direkt başlıyor kanka. Neredesin?
Engineer'im dur.
Tamam encisin güzel. Fena değil. Ben kartı ittiriyorum daha hızlı gitsin diye.
Ya orada çok kötü lag var ya. Değiştireceğim. Haritanın şey ol değişmediğini sandım. Bu harita işte benim dediğim. <laughs> Yanıyorsun. <laughs> Gördüm seni.
Bu harita çok zor ya.
En sevmediğim haritalardan biri ya.
Kanka enci yok, çabuk enci ol.
Heh, değiştim. Oha, büyük heavy. Ya yeter büyük heavy heavy. Medik lazım, medik lazım. Okçu oldu şimdi.
Kanka gel. Sen onu boş ver, sana bir şey göstereceğim. Sen onları boş ver. Biz bunu yapalım.
Ben hiç hareket et bile etmiyorum. Neyse biraz öldürelim ya. Bu harita bitsin, öbür harita daha iyi ya. Bu harita pek şey değil. Oha. Ölmedi. Aha.
Ne oluyor lan?
Ölmüyor. Öldürdüm. Heh, sonunda büyük.
Helal. Helal kanka.
Aa, bir şey ittiriyor beni ya. Şey, Demoman olalım. Burada Demoman üç kişi olabiliyor. Yapışkan İttifak Challenge olsun.
Olamadım.
Aha, büyük dispenser. Ben büyük dispenser kurdum. Hadi hadi. Aa! Ya bu haritadan nefret ediyorum ya. Hemen geçse bitse.
E biraz önce çok iyiydim burada.
Yo, o o başkaydı. Benim demek istediğim başkaydı. O başka.
Ha o başka mıydı? Tamam.
Aha. Bu... Ya ben nereye gidiyorum? Of, çok kötü lag var ya. Şuraya gideyim derken sağa gidiyor. Öldük.
Yenildik.
Aynen yenildik. Ama beraber olabilir. Yakınlaşıyor. Ye, geçiyoruz, geçiyoruz. Aha, geriledi ikisi de. Burada ittirmemiz lazım. Koş. İttiriyorum ben.
Ah be öldüm neyse. Çok şanslıyız ya.
Şans bizden yana değil. Değil mi kanka?
İttiriyoruz. Of! Ya Spy'dan da bıktım.
Kanka öndeyiz, bizimki önde.
Evet evet. Spy olalım.
İttirelim hadi.
Spy. Ben spy oldum. O arpa pis bilmem pip. <laughs>
Oha.
Ne oldu?
Abi adam fake step attı.
Face step mi attı?
Aynen.
Evet şu adamları öldürmek. Ah ya yeter bıktım lan. Ama kazandık. <laughs> Öyle bir şey yok.
Kendi kendi feda et.
Adamlar adamlar bize fark atmıştı.
Kanka kendi feda ettin ve senin sayende kazandık kanka.
Benim sayemde değil ya oğlum.
Kendi feda et.
Ya sen de hemen nezaket hemen. Ben şey oldum, engineer oldum.
Peki Gaben ne yaptı abicim?
Geban. <laughs> Ya yeter bıktım ya.
<laughs> Abi Gaben'ın saldırısı bu ya. Abi Gaben bizden ne istiyorsun? Abi Gaben çok troll. Geçen bölümde de trolledi bizi.
Aynen ya. Hay Gaben'ın.
Gaben bizden ne istiyorsun? Aa dur. Galiba girebilirim sizin takıma. Girdim.
Helal.
Girdim.
Oh yanıyor yanıyor.
Çok iyi girebildim sonunda.
Ne oldun? Ne oldu?
Ya sen?
Ben engineer.
Ben de oldum Enci.
Gel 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 hemen. Kur benim olduğum kurduğum yere.
Kanka spy saklanıyor.
Geldim ben de. Kur sen. Aa şey, aa spy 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 spy.
Ben şunu...
Aa bizi.
Onu bizden bizden rengi değişiyor, kılık değişiyor.
Allah'ım. Über'i bastı adam ya.
Kanka, kanka istersen önce şunun bir web sitesine dikkat et.
Aa. Bye.
Gördüm de vuramadım ya.
Hemen. Ya niye öyle bizimki de ya? Rengi falan. Kasıyor. Vurdum lan ben ya.
Evet.
Şey tanka vurayım.
Abi beni spy aldı.
Aha bizimkilerle vuruyor.
Kanka beni
Spy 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 spy. Spy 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 spy.
ah gitti ya.
Ah.
Bizden büyük robot geliyor.
Ah.
Büyük sniper geldi.
Onlara Demo Knight. İyi. Bari şey falan gelmedi.
Oo.
Değişik bir şey gelmedi.
Sen misin o? Ha.
Evet.
Hemen hemen kıralım. Ha, spy mı? Ya. Alıştı. Aha.
Hayır.
Büyük robotu öldürüyor. Aha spy.
Abi
Aa vuramadım. Bu seninki mi? Hemen vurayım.
seninkini kurtarmaya çalıştım, öldüm ama.
Bu spy nerede ya? Aha. Sniper var.
Kanka beni sen
Sniper. Sniper.
Ama kanka cidden hakkını vermek lazım. Çok eğlenceli bir harita.
Aynen. Ölmüyor.
Ölmeyince eğlenceli ama onu da hatırlatayım.
<laughs> Doğru diyorsun ya. Aha. Trenler harekete geçti. Benimki vuruyor. Vur oğlum vur. Döşüyor tanka. <laughs> Gizli yere kurdum. Bu kiminki? Bora. Ha seninki.
Abi Buster geliyor. Abi eyvah, Buster geliyor bizimkine.
Tamam dur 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 dur. Ben sen şeyi al, korumayı al. Benimkini de patlattı zaten. <laughs> Benimkini patlattı. Ezik şeyimi patlattı. Taktik bu. <laughs>
Abi Spy aldı beni. Dispenser koru. Adamsın. Acil bir telefon lazım buraya.
Ben de kuruyorum. Ben de kuruyorum hemen. Aha Sentry Buster geliyor. Hemen ileri kurayım şunu.
La buraya birisi geliyor.
Aha Sentry Buster oldu kanka.
Ne gel? Ne?
Kanka Sentry Buster'ım.
Koş kanka koş.
Nereye? Heh.
Beyaz görünecektir sen diye.
Hemen. Orada gördüm. Geçemiyorum ama oradan.
Allah seni bastı. Hayır. Abi son anda kurtar.
Hadi ya patlat.
Patlamadı benimki. Mister Polis'te kurtardım.
Ah öldüremedim. Hemen hemen hemen. Hiç şey yok.
Ne yok kanka?
Taret maret kuruyorum.
Ben kuruluyorum burada çabuk.
Ben kurdum bile.
Son, son bölgeye kuruldum ben.
Benimkine bir tane daha vursan bitiyor.
Kanka sen ezecek, tank ezecek. Tank ezecek bak seninkine. Dikkatli ol.
Bana bir şey
Abi sentry bastı geliyor.
Tamam dur ben halledeceğim.
Patlattı. Hayır hayır hayır. Ta taşı taşı.
Kaçamadım.
Of. Taşısaydım. Bizim salak Sentry Buster ya.
Aynen ya. Bizim ki.
Lag'a girdi ya. Hemen. Hayır bir hayır. Aa. Gitti. Kaçtım ben bari. Adam beni gördü. Hop. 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 <laughs> Kaçamadık. Ah, şimdi değişelim. Ne olalım? Heavy olacağım.
Bilmem kaç.
Aa, Heavy de oldu. Medic ol.
Ben benim.
Ben medic olayım dedim. <laughs> Demoman oldum ben de. Neredesin? Sese bak. Bir Ses böyle bak.
Anladık.
Aynen. Miyav miyav gibi böyle.
Ben enci olayım kanka ya.
Tamam.
Ya doğmuş galiba.
Oha! Nereye uçtum ben? Kanka şu an neredeyim bilsen.
Neredesin kanka? Seni göremiyorum.
Uçtum ben de. Neyse boş ver. Aha. Nereye olsun? Upward olsun. Upward oynamıştık ya.
Aynen doğru. Upward çok güzel.
Onu da bir sonraki bölümde çekeriz. Bir sonraki yani. Bu bölüm uzadı bayağı.
Aynen bu bölüm bayağı uzun sürdü galiba.
Yani. Hadi bakalım.
O zaman bu bölümü burada bitirelim istersen kanka.
Aynen bence de e, bir sonraki bölümde hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.